Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili ailem. Şimdi sizler dileklerinizi tutup bakalım aklınıza takılan sorulardan bir tanesinin cevabını bulabilecek misiniz? Ya da niyet ettiğiniz şey neyse artık. Ben şöyle bir göstereyim. Şöyle başlayalım. Evet, genel bir tarot bakımı olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi öncelikle çok hayatta neyle ilgili aklınıza takılan ya da işte şu an kiminiz iş için, aşk için herhangi bir ya da genel olarak niyetlendiyseniz bazı korkularınızın olduğunun göstergesidir bu. Her ne kadar bunun gereksiz olduğunu bilseniz de bu korkuyu inatla yaşatmaya devam ediyor olabilirsiniz. Bu durumda birazcık daha böyle umursamadan, hani bazen mış gibi yaparız ya, mutluymuş gibi, enerjikmiş gibi, hadi lay lay lom yapalım. Evet, çok büyük bir sıkıntımız vardır, çok büyük bir belki takıntımız, üzüntümüz vardır ama mutluymuş gibi yaptığın zaman ya da enerjikmiş gibi yaptığın zaman o sıkıntıyı daha kolay atlattığını fark edersin. Eğer böyle yaparsan karşına çıkan fırsatları görebileceksin. Yani hani üzüntü içerisinde ya da kaygı ve endişe içerisinde olduğun zaman karşına çıkan fırsatların fırsat olduğunu göremeyebilirsin. O yüzden biraz daha pozitif bakmanda fayda var. Şu an yaşadığın zorluk her neyse, birisi tarafından ihanete uğradıysan, birileri seni üzdüyse, arkandan iş çeviriyorsa, konuşuyorsa, dedikodu yapıyorsa gibi düşünecek olursak bu böyledir. Bunun da nedenini bulmanızda fayda var. Yani beni bu korkuya iten köken duygu nedir? Kime ait bu duygu? Atalarıma mı, bana mı? Benim korkularımdan mı meydana geldi? Çevresel faktörlerden mi geldi? Yoksa gerçekten bu korkuyu ben küçükken kodladım mı? Yani bu nedir bu korkun? Aldatılma korkun mu var şu anda? Her an işte partnerini sorguluyor musun? Ya da işinle ilgili para kazanamama korku mu var? Ya da sosyal çevrenden sürekli kazık yiyeceğin korkusu mu var? Bunların hepsi ya rol model aldığın ebeveynlerin ya da seni büyüten kişilerin davranış biçimlerinden kaynaklanıyordur ya da şu an yaşadığın zamanda çevresel faktörlerdir, duyduğun şeylerdir. Mesela televizyon açıkken dinlediğin işte bir dizi izliyorsundur, dizideki davranış biçimlerinden etkilenirsin. Dikkat ettiyseniz dizi demişken şöyle söyleyeyim. Bazen böyle bir dizi çok şey olur, popüler olur. Sonra bir bakarsın toplum içindeki birçok insan o dizinin karakterleri gibi davranmaya başlıyor. Bakın gerçekten bu çok önemli bir faktör. Hani ben eskiden evet izleyebiliyormuşum ama farkındalığım arttıktan sonra 5 dakikadan fazla tahammül edemiyorum.
Diyorum ki bu ne? Bunlar ne yapıyor yani? Ne saçmalıyorlar? Hakikaten yani burada ego değil mesele. Hani burada aşağılama da değil, küçük görme de değil karşımdakileri. Sadece ben farkındayım. Hadi ben üzerime etkisini almıyorum. İşte bu diziden bana geçecek olan tüm negatif enerjilere karşı geçirmezim derim, izlerim. Ancak bilmeyenler ne yapsın? Gençler ne yapsın? Çocuklar ne yapsın? Bu ne kadar önemli. Bakın burada bu konu gelmişken lütfen ne izlediğimize dikkat edelim. Zihinler uyutuluyor mu? Uyutulmak isteniyor, insanoğlu uyanmasın diye mi yapılıyor? Bunu bir fark edin. Ahlaken çöküntüye mi uğratılıyor işte ya da çocukların beyni mi kodlanıyor? Bunlara dikkat edin. Evet, burada nereden nereye geldik? İnsanlardan yardım istemekten de çekinmeyin burada, olur mu? Hani bu konu çok önemli. Çevrenizden bu mış gibi yaptığınız, mutluymuş gibi yaptığınız zaman gelecek olan fırsatları görebilmek için de bir şekilde çevrenizdekilerden de yardım istemenizde fayda gözüküyor. Buna da dikkat edin. Evet, ne dedik? İkinci karta geçelim. Şimdi burada şöyle bir saniye. Birazcık daha dar bir masaya geçmek zorunda kaldım. O yüzden şöyle biraz şunları. Bunlar da içimden geldi biliyor musunuz? Enerjisi büyük ihtimalle iyi geldiği içindir. Ada çayı ve üzerlik tohumuydu galiba. Unuttum ama öyle olabilir. Şimdi ikinci kartımıza da bir geçelim istiyorum. Burada da aslında enerjinizin yükseldiğini ve aynı zamanda da kendinizi keşfedebileceğinizi söyleyebilirim. Hani benim içimde aslında iç motivasyonum ne kadar yüksekmiş. Ben aslında ne kadar kendimle barışıkmışım aslında, ne kadar wow ben neymişim falan <laughs> dedirtecek bir durum bu. Kendi içinizdeki güçlü enerjinin farkına vardığınız bir dönem. Bu dönem içerisinde evet ben çok başarılıyım. Etrafımda ne kadar güzellikler var. Oysa ki insanlar, çevre, dünya, yaşam ne kadar güzelmiş deyip takdir edebileceğiniz ve aynı zamanda da evet şunu da yapabilirim diyebileceğiniz bir dönemi işaret ediyor. Çok güzel yani hani bakın ilk ikisi iyi gidiyor. Bunları söyleyebiliriz. Ve şunu da söyleyeyim. Artık olumsuzluklardan ziyade bakın birinci de mış gibi yapmaya başladınız ya. İkincisinde de şunu işaret ediyor. Artık olumsuzluklardan değil de olumlu şeylerden besleneceğiniz, enerji alacağınızı gösteriyor bu. Onlardan zevk alacağınızı gösteriyor. Ve aynı zamanda ya evet benim hayatım ne kadar sıkıcıymış, ne kadar böyle takıntılıymışım ya, üf, ne kadar mış mış mış, onun dediğini yap, bunun dediğini yap. Neden insanların dediğini yapıyormuşum? Neden ben aslında bu hayatımın sürekli her gün kısır döngü içerisinde olduğunu fark edememişim de bundan sonra dur biraz da farklılık deneyeyim dediğiniz bir döneme giriyorsunuz. O yüzden birazcık daha mutlu olduğunuz şeyleri yapacağınızı gösteriyor. Onu da söyleyeyim.
Aynı zamanda da güzel bir müjdenin habercisi. Yani ne bekliyorsunuz? Yeni bir iş mi bekliyorsunuz? Yoksa yeni bir haber mi bekliyorsunuz? Bir müjde mi bekliyorsunuz? Bir yerden haber mi duymak istiyorum diye beklediğiniz bir şeyi gösteriyor haber alacağınıza dair. Aynı zamanda da ufkunuzun açılacağı, düşüncelerinizin çok daha artacağı, yani her konuda bilgi sahibi olabileceğinizi göreceksiniz. Ne kadar aslında kapasitenizin yüksek olduğunu görebileceksiniz. Yeniliklere de açık olmaktan korkmayın. Yani yeni bir şey denemekten, yeni bir insanla tanışmaktan, acaba bu insan bana zarar verir mi diye yaklaşımınızdan vazgeçin. Burada yapmanız gereken birazcık daha insanlarla aynı, hani karşındaki insanın seviyesi, kariyeri, konuşması, kültürü, eğitimi her ne olursa olsun birazcık daha aynı frekansa gelip biraz konuşun bakalım size hayatta ne öğretmek istiyor. Biraz bunu deneyimleyin. O bunu gösteriyor. Aynı zamanda bu sizin için de değişimlere vesile olacak. Aşk ve başarıyı da işaret ediyor, onu söyleyeyim. Evet, şimdi üçüncüye geçecek olursak, hayatta karşına çıkabilecek olan fırsatın, bakın yine fırsatın aslında gerçekten güçlü bir fırsat olduğunun göstergesidir. Sağlam bir fırsat olduğunu, aslında bolluğun, bereketin, zenginliğin de aynı zamanda bir işareti olduğunu. Neye adım atmak istiyorsun? Hayatta neyle ilgili bir gelişme elde etmek istiyorsun? Neye atılım yapmak istiyorsan bununla ilgili çok kararlı olacağının da göstergesidir. Aynı zamanda bakış açısı olarak da kendinden emin ve net olacağını, birazcık daha mantıklı ve olgun düşüneceğinin göstergesidir. Birbiriyle bağlantı kuracağın olayları da gösteriyor. Evet, şu şuna bağlıymış, işte evet bu da bundan dolayı olmuş, bu işaretleri takip ettim, bak aslında iyi ki şunu da takip etmişim, iyi ki de şunu değerlendirmişim diyeceğim bir durum. Ve ne yönde kararlıysan, kendine de güveniyorsan bunu devam ettirmende fayda var. Gerçekten bu kendinden emin olduğun davranış biçiminin her zaman arkasında ol çünkü başarıyı getirecek. Evet, dördüncüye de geçecek olursak, hayattan elde etmiş olduğunuz tüm tecrübelerin, tüm deneyimlerinizin aslında size bir rehber olduğunu göreceksiniz, bir yol gösterici olduğunu göreceksiniz. Hayatınızda neyle meşgulseniz, iş ya da başka bir durumla ilgili, bu durumla ilgili sizin ne kadar kendinizde bu kapasiteyi görüp, bu başarıyı görüp de ne kadar yükselebileceğinizin aslında kendinizde göreceğiniz ve bu durumla ilgili Kendinize güvenebileceğiniz ve evet ben bunu hak ettim, bu başarıyı hak ettim, bu yükselişi hak ettim diyeceğiniz bir durum göstergesi. Ama eğer doğru yoldan giderseniz, hani önünde 4-5 yol vardır. Sanki 5 gibi de gördüm. Ancak 5 yolun şunu da deneyeyim de bunu da deneyeyim değil de en çok böyle istatistiksel olarak sana ya da kalbine soracağın, işte ben neyi yaparsam çok daha iyi bir başarı elde edebilirim diyeceğin bir durumla ilgilenmende de fayda var. Onu da söyleyeyim. Evet. Kendini tamamlayacağını söyleyebilirim. Kendi hayatında acaba ben bugün nerelere savruldum, nereden nereye geldim dediğin noktayı bitireceğin bir durum. Bu kararı verdikten sonra. Aynı zamanda zihninde ortaya çıkacak bazı şeyleri de gösterir. Bilinç altında daha doğrusu neyi sakladıysan onların gün yüzüne çıkacağını gösterir. Aşk konusuyla ilgili bir sorunuz varsa bu durumda işte büyük bir aşk bulacak mıyım, hayatımın aşkıyla karşılaşacak mıyım dediğin noktada bir aşkın habercisi de diyebiliriz. Ve eğer iyi değerlendirirseniz konu budur. Ama iyi değerlendiremezseniz ve hani derler ya, iyi düşünürsen iyi olur. İnsanlar içinde iyi şeyler düşün, hayatta da iyi şeyler gelip seni bulsun. İyi şey düşünürsen iyi şeyler de gelip seni bulacak. Kötü düşünürsen kötü bulur. Ve böyle de gösteriyor aynı zamanda. Evet, şimdi bu karta geçecek olursak aslında hayatta gizli düşmanların olduğunun farkındasın. Seninle uğraşanların, seni bu eğer şu ana kadar çok iyi bir noktaya gelemediysen başarı konusunda, hayatta çok iyi noktalara gelmeyi hak ettiğini düşünüp de evet ben şu insanlar yüzünden de bu noktaya gelemediğim dediğin konuda haklısın. Çevren seninle çok uğraşmış, gizli düşmanlıklar yapmışlar. Aynı zamanda hani onların varlığını biliyorsun ama onların da sana ulaşamayacakları, sana çok çok da böyle hani istedikleri an aslında bir koruma kalkanının içerisinde olduğunu biliyorsun, korunduğunu biliyorsun. Bu anlamda Yaradan'a güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum deyin. Güvenmenin Yaradan tanımını biliyorum. Korunmanın Yaradan tanımını biliyorum. Yaradan'ın sizi her daim koruduğuna dair gerçek manada güvenin. Bu hissi yaşayın tüm hücrelerinizde. Her konuda hayatımızda zaten riskler vardır. Burada da bu bir riskin olduğunu kabul edin. Yani bir seçimdeyseniz, bir gidişattaysanız, bir yol seçecekseniz evet burada risk var. Ben bu riski de göze alıyorum deyin. Yani her şey mükemmel olacak ya da olur mu olmaz mı diye bir tedirginlik yaşamayın. Tabii ki düşmanlarınıza karşı da dikkatli olun, temkinli olun.
Kendi görüş ve düşüncelerinizi böyle pat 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 ilk anda, hani şey derler ya, doğru, her doğru her yerde söylenmez. Buna çok dikkat edin, olur mu? Her doğruyu her ortamda söylemeyin. Hoşunuza gitmeyen düşünceler olabilir. Belki bu şu an içinde bulunduğumuz dünyada herkes bir görüşü dile getirmek istiyor. Herkes farkındalığı artmış durumda. O yüzden böyle bazı ortamlarda birlikte olduğunuzda size düşmanlık ettiğini bildiğiniz insanlarla çok böyle muhabbeti uzatmamanızda fayda olduğunu gösteriyor burası. Uyarıdır çünkü bu. Eğer bu konuyu uzatırsanız haksızlığa uğrarsınız ve mücadele etmek zorunda kalırsınız. İkili ilişkiniz varsa, partneriniz varsa bir diğer üçüncü kişinin etkisi altına girebileceğinizi de gösteriyor. Bu konuda da uyarayım sizi. Bundan dolayı kimseyle çok şey paylaşmayın. İlişkinizi bir gidip üçüncü kişiye anlatmayın. İşte şu olmuştu da bu olmuştu da. Ya onu kendiniz çözmeye çalışın. Bu kartın uyarısı budur. Çünkü eğer hani olsun bir şey olmaz söyleyeyim dediğiniz bir şeyde sonrasında çekeceksiniz gibi gözüküyor. Onu da uyarayım ama önleminizi alırsanız çekmeyeceksiniz, sıkıntı. Evet, şimdi burada şöyle bir saniye, şu karttayız. Burada aslında iki konuda kararsız olduğunu, işte hangi tarafı seçeyim, ne yapayım, hislerime mi güveneyim, mantığıma mı güveneyim diye bir kararsız bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden başından beri bununla ilgili giden kartlar, birbiriyle bağlantılı olan kartlar çıkmış. Belki de bunu göremiyorsun, tamam mı? Birilerine mi danışıyorsun, akıl mı alıyorsun? Biraz önce o yüzden diyorum ilişkinle ilgili çok yorum almamanda fayda var. Çünkü hayatta hep birilerinden onay bekliyorsan, destek bekliyorsan hayatta kendinin başaramayacağını düşünüyorsundur. Ama başarma durumu söz konusu. Kendi kapasitenin sınırlarını fark edeceksin aslında. Sınırsız olduğunu fark edeceksin. Biraz duygusal bir dönemde olabilirsin. Ondan kaynaklanabilir bu. Yine düşmanlıkların seni çok tesir altına aldığını gösteriyor. Yani neye sırtını dönüyorsun, neye sırtını yaslıyorsun, kime güveniyorsun, bunları kontrol et. Kimlere güvenip güvenmediğine bak. Tabii ki insanlar üzerinden hayatını yönetme, yönlendirme, kendine göre yönlendir. Kendi inançlarına eğer bütüne de katkıysan, hayrın, yani bir insan zaten bu hayatta başkalarına zarar vermeyecek, kendiyle ilgili kararlar alabiliyorsa özgürce, o zaman doğru noktadadır. Zaten doğaya, insanlara ve hayvanlara en ufak bir zararın olmadığı her düşünce kolektifin hayrınadır. Sonunda mutlaka üretici bir yetenek vardır, bir düşünce vardır orada. O çok önemli, onu da söyleyeyim.
Hayatta ne istiyorsanız, neyi gerçekleştirmek istiyorsanız birazcık böyle biraz bekleyin, olur mu? Hemen olsun istemeyin. Burada gösterdiği bu. Hemen, hemen yarın istiyorum. Yarın şu işe başlayacağım. Yarın şu kızla ya da yarın şu adamla birlikte olmalıyım düşüncesinden birazcık özgürleşmenizde fayda var. O yüzden biraz mantıklı bakmanızda da yarar görüyorum. Kuşkulardan birazcık arın. Evet, şöyle son 3 kartımıza geldik. <laughs> Zamanda nasıl geçmiş farkında değilim. Çok güzel çünkü. Bilinçaltı bilgeliğini konuşturuyoruz. Burada aslında bilinçaltınızdaki takıldığınız ve ortaya çıkması gereken, yüzleşmeniz gereken şeyler. Lütfen videolarda şunu istemeyin, olur mu? Rica ediyorum. Çünkü aslında burada hislerle konuştuğumuzu, aslında bunların birer vesile olduğunu beni tanıyanların bilmesini istiyorum. 4 yıldır bana güvendiğiniz için de teşekkür ederim. Şu an enerji bana bunları yapmamı, yani biliyorsunuz enerjiyle alakalı benim hislerimi nasıl yönlendirildiğimi, kalbimle hareket ettiğimi. O yüzden şu zaman diliminde biraz bu noktada kalacağız. Anlayışınız için de teşekkür ederim. Son 3 kartımıza geçecek olursak bakalım neler çıkacak. Evet, karar verdiğiniz herhangi bir durumla ilgili. Sanki önce çok kazanmayacakmışsınız, önce aşkı çok böyle dolu dolu yaşamayacaksınız da, işte çok kazançlar elde etmeyeceksiniz de işte hep ben kaybediyorum diye düşüneceksiniz ama işin iç yüzü öyle görünmüyor. Yani sonradan toparlayabileceğinizi gösteriyor aynı zamanda. Hani bugün böyle düşünüyorum, yarın farklı düşünüyorum diyeceksiniz. Yani bugün ben kesin olarak böyle düşünüyorum, yarın asla böyle düşünmem dediğiniz şeyi tam tersini düşünebileceğiniz bir noktayı gösteriyor. Yani bu değişimi yaşayacaksınız, düşüncelerinizdeki farklılıkları. Yepyeni, yepyeni fırsatlar. Böyle her gün yeni fırsat çıkmaktan başınız dönebilir. Her gün yeni bir fırsatla karşılaşacaksınız. O yüzden bu da buradaki mutluluğunuzu ve enerjinizi gerçekten doğru manada alıp kullanırsanız, fırsatları değerlendirirseniz ne mutlu size. O yüzden birazcık bir an önce neden bu kadar fırsat çıkıyor karşıma deme şaşkınlığınızı üzerinizden atın. Evet, son iki kartımıza geçecek olursak hayatta neyle ilgili karar verdiyseniz, neyi yapmak istediğiniz az önce söylediklerimizin bağlantısı olarak düşünecek olursak, neyle ilgili hayatınızda başrol oyunculuğuna geçiş yaptıysanız, öyle düşünüyorsanız, evet hayatımda şu konuyla ilgili de ben artık başa geçmek istiyorum, şunu uygulamak istiyorum, bundan sonra benim kararımla hareket edeceğim dediğiniz her ne varsa bu konuda aslında iyi ki doğru karar vermişim dediğiniz bir dönem göstergesi.
Hedeflerinize ulaşacağınızı gösteriyor. Zaferi elde edeceğinizi, başarıları elde edeceğinizi, aslında yaptığınız işle gurur duyacağınızın bir göstergesidir. Ve bundan sonraki süreçte de başarı birbiriyle bağlantılı olarak gelecektir. Evet, son kartımıza gelecek olursak şöyle söyleyeyim. Evet, çok heyecanlıydı gidişat. Farkındaysanız çok böyle iniş çıkışlar, şaşkınlıklar ve işte wow, bu fırsatlar da olur muydu, bu başarı olur muydu, karşıma çıkan fırsatlar inanılmaz güzeldi dediğiniz, şaşkınlığınızı gizleyemediğiniz ama gizlemek durumunda kalmanız gerektiğini söylediğim yerde birazcık daha sakin olmaya, sizi birazcık daha sakin olmaya, birazcık daha böyle, hani ben hep videolarda diyorum ya, teta frekansında yaşayın. Şöyle söyleyeyim, bazen insanlar, çevremdekiler bana şey diyorlar, sen ne kafadasın, ne içtin? <laughs> Yani şey derler bana, hani içmediğini biliyoruz ama kafan hep bir hoş yani. Oldum olası şey derler bana, işte yenge sen ne içiyorsun söyle biz de içelim ya da arkadaşım ne içiyorsun, ben şey derim, ben teta frekansında yaşıyorum. Tabii benim de sinirlendiğim, ters cevap verdiğim dönemler oluyor ama çok çabuk fark ediyorum. Sesimi yükselttiğim, sertleştirdiğim noktalar oluyor, olmuyor değil. Ama son zamanlarda teta'da yaşamak bana hayatta çok kazançlar sağladı. Her daim hani çok endişeli insanlar görüyorum çevremde. Dünya üzerinde yaşanan bunca olayı kendi hücrelerinde yaşadıklarını görüyorum. Aslında her şeyi kontrol edemeyeceğinizi bilmenizi isterim. Sizler sakinlik modunda, teta frekansında yaşamayı seçerseniz her daim güzel olaylar gelip sizi buluyor. Evet, endişeli insanlar da gelip buluyor. Mesela yargılayan, eleştiren, az önce söylediğim gibi beni çok da eleştiren insanları da görüyorum çevremde ve en fazla 5 dakika sonra ne kadar tatlısınız, gerçekten sizin için çok farklı düşünmüştük. Aslında ne kadar doğalsınız ve ne kadar gerçekçisiniz. Yani böyle insanlar var mı? Hatta şey derler, ne kadar şanslısınız, ne kadar pozitif bir insan hayatınızda ya da ne kadar pozitif bir annem var deyip böyle gerçekten o vicdan azaplarını geçirdiklerini görüyorum kendilerinde. Tabii ki herkes sevmek zorunda değil, herkes iyi düşünmek zorunda değil birbiri için. Burada söylemek istediğim endişelerinizi, korkularınızı, son kart bunları konuşturdu. Endişelerinizi, korkularınızı bir yana bırakıp dünyayı kontrol edemeyeceğinizi, parayı çok da böyle her daim kazanmak zorunda olmadığınızı, aslında para için çok çalışmak zorunda olmadığınızı ve paranın aslında kolaylıkla gelebildiğini, başarının da kolaylıkla gelebileceğini, aslında fırsatların sizin için yolunuza dizilmiş birer taş olduğunu, yolunuzda aslında rehberler olduğunu görebilirseniz hayat çok kolaylıkla geliyor. Sadece sorun bırakın, olur mu? Ya Rabbim, ya da niyet, inancınız neyse, nasıl hitap ediyorsanız, ben ne yapmalıyım göster bana. Bundan sonraki adımlarım nasıl olmalı?
Ne yapmalıyım? Bugün bana görebileceğim fırsatlar çıkar. Olur mu? Niyet edin. Zaten her zaman ne diyoruz? Niyet çok önemlidir. Onu da söylemek isterim. Artık kendinize zaman ayırın. Bu kadar çalışıp bakın 10 kart konuştuk, yorumladık. Bu kadar koşturmacanın ardından biraz kendinize zaman ayırmanız gerektiğini gösteriyor. Eğer dinlenmezseniz kafanız allak bullak olur ve kendinizin yanlış şeyler yaptığını düşünürsünüz. Artık birazcık da dinlenme moduna geçmezseniz gerilersiniz. Yani şimdi kendine zaman ayırmazsan artık gerilediğini görürsün. Yanlış şeyler yaptığını zannedersin. Oysa ki doğru şeyler yapıyorsundur. Oysa ki katkısındır. Katkı almaya ve katkı olmaya niyet edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.